Ez jî we hemiya bi dilekî germ silav dikim. Ez dibêjim hem xêr hatin, ser çava hatin. Bütün katılımcılara içtenlikle ve sıcak yüreğimle hoş geldiniz diyorum. Demokrasi Konferansı'nın inşa edilmesi konusunda emeği geçen tüm dostlarımızın emeklerine sağlık diliyorum. Evet, Akın abi ve Mehmet Bozgeyik başkanımız da bahsetti KHK meselesinden ama biraz daha istatistik anlamda konuşmak istiyorum. 15 Temmuz darbe girişiminden sonra, Allah'ın lütfu olan darbe girişiminden sonra 20 Temmuz sivil darbesiyle birlikte bir cadı avı başlatıldı bu ülkede. 31 tane KHK yayınlandı ve bu 31 KHK ile 152 bin kamu emekçisi görevlerinden ihraç edildi. 5728 kurum kapatıldı. 406 barış imzacısı, 3041 üniversitesi kapatılan, 7508 akademisyen görevlerinden ihraç edildi. Aynı zamanda 23.427 akademisyen de ya kadrosunu kaybetti ya da ihraç edildi. 31 Mart seçimlerinde sonra HDP'nin kazandığı 59 belediyeye kayyum atandı. Meclis üyelerinin meclis üyelikleri düşürüldü. 500 bin kişi hakkında güvenlik soruşturması açıldı. 1 milyon 977 bin 699 kişi hakkında terör örgütü üyeliği soruşturması açıldı. 300 bin kişi gözaltına alındı, 100 bin kişi tutuklandı. Bu süreçte 227 yeni cezaevi inşa edildi. 19 kişi öldükten sonra pardon denilerek, biz yanlış yapmışız denilerek görevlerine iade edildi. 121 kişi yaşamış olduğu travmaya, strese ve kaygı bozukluğuna dayanamayarak intihar ederek yaşamına son verdi. 38 kişi Ege ve Meriç sularında yurt dışına çıkmaya çalışırken boğularak yaşamını yitirdi. 1000'in üzerinde kişi hastalıktan veya stresten bu süreçte hayatını kaybetti. Evet, istatistikler çok basit. Matematik çok basit ama her şey istatistik değil. İstatistiklerden de anlaşılacağı gibi KHK sorunu sadece kamu hizmetinden çıkarılmak, çalışma hakkımızın elimizden alınması demek değildir.
KHK sendika üyesi olduğu, bankaya para yatırdığı, muhalif olduğu, emek, demokrasi, barış mücadelesi verdiği, sadece inancı farklı olduğu için terör örgütü üyesi olarak damgalanıp sorgusuz sualsiz işinden atılmak, OHAL'in devam etmesi ve yeni bir yönetim biçimi demektir. Bu arada salondaki arkadaşlarımıza KHK diyoruz ama KHK kanun hükmünde kararname. Yasaların ve anayasanın askıya alınarak tek adam rejiminin kendi diktasını sürdürmesi için çıkarmış olduğu kanun hükmünde kararnameler. KHK anayasanın, yasaların, hukukun, insan haklarının, uluslararası anlaşmaların devre dışı bırakılması, en temel vatandaşlık ve insan haklarının askıya alınması demektir. KHK savunma hakkının, masumiyet karinesinin, lekelenmeme hakkının, adil ve evrensel hukuka göre yargılanma hakkının yok sayılması demektir. KHK, siyasi iktidarın kendi iktidarına tehlike olarak gördüğü kişiler, kurumlar, gazeteler, dergiler vesaire bunların kapatılması, kısacası muhalefetin toptan susturulması demektir. KHK, yerelden seçilmişler yerine kayyumlarla yerelin yönetilmesi demektir. Adam kayırma, rüşvet, talan, yağma, peşkeş ve yandaş demektir. KHK, sorgusuz sualsiz bir şekilde işçinin, işinin, geçmişinin, bugünün ve geleceğinin çalınması, siyasi tutsaklığa, açlığa ve sivil ölüme ya da cezaevine mahkum olmak demektir. KHK, iş güvencesinin, kazanılmış hakların gasp edilmesi, özgürlüğü ve işi elinde olanların ise işsizlik ve mahpus sopası ile susturulması, güvenlik soruşturması, nesilden nesile ve ailecek fişlenmek, seninle birlikte yakınlarının da cezalandırılması demektir. KHK daha onlu yaşlarda darbeye teşebbüs suçlaması ile müebbete mahkum edilen askeri öğrenciler demektir. KHK barış istediği için bu suça ortak olmam diyen binlerce akademisyenin akademiden uzaklaştırılması demektir. KHK bizzat devlet eliyle yapılan ağır ve sistematik işkence demektir. KHK intihar, ölüm, kelepçe demektir. 100'den fazla intihar, 700'den fazla hastalıktan ölüm, cezaevinde 864 bebek, 17 bin kadın, 50 bine yakın siyasi tutsak demektir.
KHK Oyalama Komisyonu'nun 5 yıldır incelenen dava, dosya öldükten sonra işe iade edilme, keyfi red kararları mahkeme sürecinin uzatılması demektir. KHK seçilme hakkının olmaması, seçme hakkının tartışmaya açılması gibi Akın Birdal Başkanımızın da belirttiği gibi 144 hak ihlali ile kendini doğduğun topraklarda mülteci olarak görmek demektir. KHK hukuksuzluğun hukuk haline gelmesi, anneleri cezaevinde olduğu için cezaevinde büyümek zorunda kalan çocuklar demektir. KHK gitmek isteyene Meriç'te ve Ege'de boğulmak, her şeye rağmen kalmak isteyene cezaevi ve pranga demektir. KHK siyasi iktidarın kendini güvende hissetmesi, tek adam rejiminin tahkim edilmesi demektir. KHK demokrasi, özgürlük, eşitlik, adalet, insan hakları taleplerini boğmak, ülkeyi siyasi iktidar için dikensiz bir gül bahçesi haline getirmek demektir. KHK'lara itiraz etmek, bunlar çürük, bunlar sürtük diyen zihniyete itiraz etmektir. Demokrasi, özgürlük, eşitlik temelinde yaşamın talep edilmesi, çocuklarımızın güvenli, aydınlık yarınlar bırakmak demektir. Evet, KHK'larla hayatlarımız karartılmaya çalışıldı. Ancak tüm bunlara rağmen bizler o halde KHK'larla hayatı değiştirilen binler, milyonlar olarak onların istediği gibi ne sivil ölüme ne ağaç kabuğuna asla mahkum olmayacağız. Gasp edilen haklarımız ve hatta daha fazlası için eşitlik, özgürlük, adalet ve insanca bir yaşam için örgütlenmeye ve birlikte mücadele etmeye devam edeceğiz. Biz KHK'lılar olarak birleşik ve örgütlü mücadelenin olduğu her yerde olacak, sadece kendi sorunlarımız için değil, tüm toplumsal sorunlara karşı mücadelenin ortak yol ve yöntemlerini arayacak ve birlikte mücadele edeceğiz. Biz gelecek güzel günlere olan inancımızı ve umudumuzu ve yaşama sevincimizi asla kaybetmedik ve kaybetmeyeceğiz. Çünkü birlikteyiz ve örgütlüyüz. Birlikte ve örgütlü olduğumuz için güçlüyüz. Çünkü susmuyoruz, korkmuyoruz, asla ve asla itaat etmiyoruz ve mücadele etmeye devam edeceğiz. Sözlerimi Yunus'un ve Cigerxwîn'in çok sevdiğim iki sözüyle bitirmek istiyorum. Yunus der ki, bölüşürsek tok oluruz, bölünürsek yok oluruz. Sevgili Cigerxwîn de Bibin yek. Ger hûn nebin yek, hûn ê herin yek bi yek. Birlikte başaracağız diyerek hepinizi saygıyla selamlıyorum.